Herkese merhaba. Lider Filo'nun merkez ofisindeyiz bugün ve çok önemli, çok değerli iki konuğumla beraber çok heyecanlı bir haberi sizlerle paylaşmak üzere toplandık. Öncelikle Burçin Baybatur Kök, bizi misafir ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Lider Filo'nun yönetim kurulu üyesi ve aynı zamanda genel müdür yardımcısı.
Hoş geldiniz.
Beraberimde de teşekkür ediyorum. Tera Yatırım Menkul Değerler Genel Müdürü Emir Münir Sarpyener.
Merhaba.
Vizyonunda daima gelişmek, ilerlemek, teknolojiyi kullanmak vizyonuyla hareket eden Lider Filo. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Kimdir Lider Filo? Neredeydi? Nereye gidiyor? Stratejiniz, vizyonunuz nerelerden oluşuyor?
LDR Turizm AŞ 2010 yılında operasyonel araç kiralama sektöründe faaliyet göstermek üzere Lider Filo markası ile hizmet veren bir araç kiralama firması. Bu yıl sektörde 12. yılımızı tamamlamış olacağız. Sektörde faaliyet gösteren diğer firmalara nazaran marka bilinirliği benzer ölçekli firmalarla karşılaştırıldığında oldukça yüksek bir kurum olduğumuza inanıyoruz. Ana faaliyetlerimiz uzun dönem araç kiralama ve kiradan dönen araçların ikinci el satışı şeklinde. Hedefimiz karlı projelerle sürdürülebilir büyümeyi sağlamak. Halka arzla birlikte bu hedefe daha da yaklaşacağımızı düşünüyoruz. Halka arz projemiz aslında geçen sene kayıt sermaye sistemi başvurumuzla başladı. Yollarımız Tera yatırımla kesişti. Ondan sonra da hep birlikte heyecanla çalışmaya başladık.
Siz bilgi ve tecrübesi yüksek olan bir kadroyla çalışıyorsunuz.
Evet.
Bugün ekibinizle de tanışma fırsatım oldu. Hakikaten çok dinamik, çok aktif ve altını dolduracak bir çalışmalar yapılmış. Bununla paralel Tera Yatırım'ı da sektörden tanıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Sizler de aktif ve dinamik bir ekiple, ciddi bir tecrübeyle ama genç, dinamik dediğimiz bir yapı içerisindesiniz. Dolayısıyla anladığım kadarıyla iki kurumun ortak noktaları çok. Biraz sizi de dinleyebilir miyiz Emir Bey?
Evet, teşekkürler söz verdiğiniz için. Bizim için de bu çok heyecanlı ve zevkli bir halka arz süreciydi ve bu noktaya gelmiş olmaktan da çok mutluluk duyuyoruz. Tera Yatırım olarak bizim önceliğimiz geleceğine ve işine inandığımız şirketleri yatırımcıyla buluşturmak. Bizim karar verme sürecimizde şirketin yönetiminin kalitesi, gelirinin kalitesi oldukça önemli. 2021 senesinde de 4 tane halka arz gerçekleştirdik. Bunların da toplam büyüklüğü aşağı yukarı 1.4 milyar TL seviyesindeydi. Bu senede sürece Lider Filo ile başlıyoruz. Lider Filo gerçekten filo kiralama sektöründe çok önemli bir marka. Yönetimin kalitesi çok yüksek ve biz halka arzdan elde edecek gelirlerle Lider Filo'nun büyümesine ivme katacağını düşünüyoruz ve yatırımcılarımızı da bu halka arza katılmaya davet ediyoruz.
Peki yatırımcı olarak bu halka arza katılmak istediğimiz noktada nasıl bir yol izlemeli yatırımcımız? Ne öneriyorsunuz ve süreç nasıl işliyor?
Şöyle, bu borsada satış yöntemiyle gerçekleşecek bir halka arz. O yüzden de yatırımcılar şu anda çalışmakta oldukları yatırım kuruluşlarından yatırım yapabilirler. Kendi hesapları üzerinden taleplerini direkt olarak halka arz günlerinde, yani 29 ve 30 Mart günlerinde yollayabilirler.
Anladım. Peki Burçin Hanım, size dönmek istiyorum. Siz değerlerinizde Lider Filo olarak sürekli gelişim ve değişimden bahsediyorsunuz. Teknolojinin önemini vurguluyorsunuz. Dolayısıyla bu gelecek planları içerisinde halka arzdan almış olduğunuz sonuçları nasıl değerlendirmeyi düşünüyorsunuz? Paylaşabilir misiniz bizlerle?
Tabii, memnuniyetle paylaşalım. Halka arzdan elde edeceğimiz gelirin %70'ini yeni araç yatırımlarına yönlendiriyor olacağız. Kalan %30'luk kısmın %20'siyle kısa vadeli banka kredilerimizi ödeyeceğiz. Net işletme sermayesi eksikliğimizi gidererek öz kaynak yapımızı güçlendirmeyi hedefliyoruz. Bununla birlikte kalan %10'luk kısmı operasyonel faaliyet, operasyonel giderlerimizin karşılanması için kullanıyor olacağız. Planımız bu şekilde.
Emir Bey, halka arza hazırlanma aşamasında Lider Filo ile beraber yaptığınız projeksiyonlarda ve hazırlıklarda nasıl bir süreç izlediniz ve bizlerle ne gibi rakamları paylaşabilirsiniz?
Tabii öncelikle şirket geleceğe yönelik projeksiyonlarını bizde paylaştı. Ondan sonra biz bu projeksiyonları kendi beklentilerimize göre bir elekten geçirdik ve nihai rakamlara ulaştık. Buna göre de kısa vadeye bakmak gerekirse örnek olarak 2022 yılının sonunda ciro olarak şirketin 625 milyon TL civarında bir ciroya ulaşabileceğini düşünüyoruz. FAVÖK rakamının da aşağı yukarı 383 milyon TL civarında gerçekleşeceğini öngörüyoruz. Ayrıca geleceğe yönelik olarak daha fazla bilgi almak isteyen yatırımcılarımız fiyat tespit raporunda bununla ilgili detayları görebilirler.
Bu raporlara nasıl ulaşabilirler Emir Bey?
Örnek olarak Tera Yatırım'ın web sitesinden gerekli linke tıklayarak ulaşabilirler. Burçin Hanım'ın söylemediği bir konuyu da ben göz önüne getirmek istiyorum. Evet, 2022 senesi sonunda toplam filonun 4500 olacağı söylendi ama orta vadede biz yaptığımız projeksiyonlarda bu rakamın 7500'e kadar ulaşabileceğini öngördük.
Sanırım satış rakamlarından bahsetmedik. Çok heyecanlı rakamlar ve projeksiyonların yanında bir de satış rakamı hakkında bilgi alabiliyor muyuz?
E,
Bu yıl sonu için 625 milyon TL net satış hasılatı beklentimiz mevcut. Bunu söyleyebiliriz. Önümüzdeki dönemler için de yine Emir Bey'in söylediği gibi arkasında olduğumuz bir projeksiyonumuz var. Bugüne kadar ulaşamayacağımız hiçbir hayal kurmadık. Dolayısıyla projeksiyonumuza çok güveniyoruz. Önümüzdeki 10 yıllık süreçte filo adedi olarak 7500 adete ulaşmayı hedefliyoruz.
Bunlar çok keyifli, çok heyecan verici projeksiyonlar. Zaten sizler de yola büyük bir birliktelikle çıkmışsınız. Son olarak eklemek istediğiniz herhangi bir konu var mıdır? Her ikinize de aynı soruyu sormuş olayım.
Hisse fiyatından bahsedebiliriz.
Evet.
Onun üzerinden geçmedik. Yine satışa ilişkin, halka arza ilişkin bilgilere Lider Filo internet sitesinden de ulaşabilir yatırımcılar. Bununla birlikte hisse fiyatımız 18,65 TL olacaktır. Borsada direkt satış yöntemiyle halka arz oluyoruz. Aracı kurum zaten Tera Yatırım, Menkul Değerler AŞ. Bu yola beraber kendileriyle çıktığımız için ayrıca çok mutlu olduğumuzu da tekrar belirtmek isteriz. Biz yatırımcıları bekliyoruz. İşimizin başında aynı heyecanla, ilk günkü heyecanla çalışmaya devam ediyoruz. Biz yola çıktık, sizleri de bekliyoruz.
Evet.
Emir Bey?
Biz de demin de söylediğim gibi Lider Filo'ya gerçekten inanıyoruz ve yatırımcıları bu halka arza katılmaya davet ediyoruz. Halka arzımızın da arkasında duruyoruz diye sonlandırayım.
Harika. Borsada satış yöntemiyle Lider Filo halka arz oluyor. Büyük bir birliktelik, heyecanlı bir yol. Her ikinize de başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Tekrar bizi ağırladığınız için Burçin Hanım size teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.